Değerli basın emekçileri, değerli sağlık emekçileri ve
S E S üyesi ve Bolu Düzce Tabip Odası hekimleri ve sağlık çalışanları İzzet Baysal Hastanesi Köroğlu Ünitesi önünde bir araya gelerek ekonomik sıkıntılarını dile getirdi.
Sağlığa bütçe, sermayeye değil, sağlığa bütçe, sermayeye değil, sağlığa bütçe.
Hastane önünde gerçekleşen basın açıklamasında basın metnini S E S Bolu Şube Başkanı Serdar Koçyiğit okudu.
Basına ve kamuoyuna oyalama değil, hakkımız olanı istiyoruz. Ekonomik ve özlük haklarımız, halkın sağlık hakkı için görevdeyiz.
Koçyiğit, aylık gelirlerin düşük olduğunu belirterek geçim sıkıntısına dikkat çekti.
Bugün gelinen aşamada tüm sağlık emekçileri ağır çalışma koşulları, uzun nöbetler, eksik istihdam, sağlıkta şiddet, özlük haklarının aşındırılması ve yoksulluk sınırının altında kalan düşük aylık gelir nedeniyle zor durumdadır. Hepsi birden geçinemiyoruz demektedir. Ödediğimiz yüklü vergiler yetmezmiş gibi on dört kalemde alınan katkı katılım için ilave ücretler, aylar sonrasına verilen randevular, elektronik sıralar ile sağlık hizmeti hem erişilmez hem de pahalı hale gelmiştir. Artık halkımız için gerçek anlamda yeterli sağlık hizmeti verilememektedir. Sağlık sistemi çalışanı ve hastasına karşı yetmezlik içindedir.
Koçyiğit, sağlık çalışanlarının haklarını iyileştirecek adımların bir an önce atılması gerektiğini vurguladı.
Sağlık emekçilerinin taleplerini karşılayacak, emekli maaşına da yansıyacak yeterli aylık gelir, çalışma koşullarının iyileştirilmesi amacıyla ivedilikle planlama yapılmalı ve yaşam pratiğe geçirilmelidir. Bir an önce Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne getirilecek düzenlemede ünvan, kadro derece, kıdem gözetilerek tüm sağlık çalışanı meslek grupları adına iyileştirme yapılmalıdır. Ek gösterge üç bin altı yüz, yedi bin iki yüz özel hizmet tazminatı oranlarında artış esas alınmalıdır. Halkımız için toplumsal sağlık, koruyucu sağlık hizmetleri tekrar güçlendirilmelidir. Özel hastanelere, şehir hastanelerine aktarılacak kaynaklar kısılmalı. Halkın gerçek anlamda parasız sağlık hizmeti alabilmesi için politika ve pratik oluşturulmalıdır.
Haklarını almak için mücadeleye devam edeceklerini aktaran Koçyiğit, görev bırakma eylemi yaptıklarını belirtti.
Bugün de sesimize kulak asmayan, taleplerimiz gör, taleplerimizi görmezden gelenlere karşı Bir kez daha uyarı görevindeyiz. Halkımıza eşit, ücretsiz, nitelikli kamusal sağlık hizmeti sunulması için sağlık emekçilerinin demokratik çalışma ortamında çalışması ve hak ettiği insanca yaşamaya yetecek kadar ücret alabilmesi için mücadelemiz devam edecektir. Bundan kimsenin şüphesi olmasın. Kurtuluş yok tek başına, ya hep beraber ya hiçbirimiz.